Sayın Abdurrahman Arıcı, iyi geceler efendim.
Hayırlı geceler.
Çok geçmiş olsun e, futbolumuz için. Sizin de atmış olduğunuz başlıktaki gibi kara gece. E, şu dakika itibariyle yani bu olaydan sonra kimlerle ne temasınız oldu ve e, gerçekten bu önümüzdeki haftadan itibaren e, hakemlerin maça çıkmama olayı doğru mu? Bu konudaki son karar kime ait oluyor? E, gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz efendim?
Ben e, kendi e, Türkiye Faal Futbol Hakemleri Gözlemcileri Derneği e, Genel Merkez Yönetim Kurulu üyesi arkadaşlarla e, görüştük. Telekonferans yöntemiyle. E, bu e, yapılan saldırıyı şiddetle kınıyoruz. Bu Türk hakemliğine atılan bir yumruktur. Tüm üyelerimizi e, bu hafta sonu oynanacak futbol müsabakalarında e, göreve çıkmamaya davet ediyoruz.
Peki bu davetiniz e, nasıl bir karşılık buldu veya konuştuğunuz hakemler oldu mu? Tabii başkan kesinlikle çıkmayacağız diyen veya bu konudaki son kararı federasyon mu veriyor, M H K mi veriyor veya siz hakemlerin başı olarak siz mi veriyorsunuz?
Vallahi şimdi bu hakemlere atılan bir yumruk. E, bu konuda Türkiye Futbol Federasyonu'nda en az bizler kadar duyarlı olacağına inanmak istiyorum. Biz e, hakem, evet.
Peki e, Halil Umut Meler Faal Futbol Hakemleri ve Gözlemcileri Derneği'nin bir üyesi mi?
E, üyesi, üyesi, evet.
Üyesi. Bütün hakemler mi üye yoksa bu bir isteğe bağlı mı?
Tüm hakemler üye. Biz, tüm hakemler bizim üyemiz, gözlemcilerle beraber.
E, bu konudaki e, yani somut adım e, federasyondan mı gelmesi gerekiyor?
E, şöyle, e, hakem kardeşlerimizin e, bir e, çıkış yapması gerekiyor. E, Türkiye Futbol Federasyonu da toplantı halinde. Sanırım onlar da bir açıklama yapacaktır. Fakat hakemler olarak bizim görüşümüz bu. Bu görüşümüzün dikkate alınmasını da istiyoruz tabii.
Sayın Halil Umut Meler'le hiç konuşma fırsatınız veya yanındakilerle oldu mu Sayın Başkan?
Ee, şöyle, oradaki arkadaşlarımız şu anda hakem camiasından kardeşlerimiz hastanedeler. E, moral destek için yanındalar. Dernek e, müdürümüz de, genel müdürümüz de orada. E, spor e, camiasından ve hakem camiasından da e, geçmiş dönemlerde Merkez Hakem Komitesi üyesi, üyeliği yapan arkadaşlarımız da yanındalar. Tabii telefonları kapalı. E, şu anda sıcağı sıcağına bir görüşmemiz olmadı kendisiyle.
Federasyon Başkanı'yla veya Sayın Ahmet İbanoğlu'yla bir görüşmeniz oldu mu?
Olmadı, olmadı.
Olmadı. E, görüştüğünüz herhangi bir hakem oldu mu?
Oldu. Hakemlerden e, e, şeyler geliyor, mesajlar geliyor ve zaten e, şeylerde, e, şubelerde deklarasyonlar yayınlamaya başladı. Genel merkez yönetimi olarak e, böyle bir karar aldık.
Peki hakemler çıkmazsa doğal olarak önümüzdeki haftaki bütün müsabakalar, amatör kümeler dahil, Süper Lig'deki bütün maçlar ertelenmiş olacak.
Evet.
Doğru mu?
Doğrudur. Doğrudur.
Ee, ne zaman tekrar çıkacak da bu bir haftalık herhalde bir e, tepki olur.
Biz ilk haftayı evet. Evet, ilk haftayı baz alıyoruz.
Efendim?
İlk haftayı baz alıyoruz.
İlk hafta yani bir, önümüzdeki Cuma, cumartesi, pazar, pazartesi oynanacak olan maçlarda hakemler çıkmama kararıyla beraber hiçbir lig oynanmamış olacak.
Evet, evet. Evet. Evet.
Bu amatör, üçüncülük, ikincilik ve e, Süper Lig'i de kapsıyor değil mi?
Evet. Bölgesel amatör lig, tabii.
Bütün ligleri.
Evet.
Evet, var mı Sayın Başkan herhangi bir sormak istiyorum?
Ben sorabilir miyim?
Tabii.
Abdurrahman abicim, önce sevgiler, saygılar. Sizi çok severim. Ee, rica ederim, rica ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi siz yıllarca federasyonda da yakın ilişkiler, görevler aldınız. Ee, öncelikle bu hareketinizden dolu, dolayı kutluyorum. Yapılması gereken buydu. Gerçekten bizi vicdanen rahatlattınız. Bence de bu önümüzdeki hafta zaten lig tehir olsun, iptal olsun bu hafta yani. Şimdi abi şunu soracağım. Ankaragücü'nün net olarak Ankara...
Bir dakika, özür dilerim. Ee, bir görüntü geldi.
Tamam. Tamam.
Tutuklanma görüntüsü mü? Ee, gözaltına e, al, e, siz bizi izliyor musunuz Sayın Arıcı?
Yok, izleyemiyorum şu anda.
Ee, bir saniye bir e, şu anda bir tutuklama e, görüntüleri geliyor.
Dışarıda.
E, polis o ekibi eşliğinde arabaya bindirilme görüntüleri. Başkanı verelim. Başkan da değil yani bu. bu.
Herhalde o bağıranlar e, güzel sakal indirdi. E, güzel nemalanmışlar. Bravo size. Ağzınıza sağlık. Bravo. Çok iyi bir iş yapmışsınız. Aferin. Yani bu şiddeti destekleyen tezahüratlarınıza devam edin. O da tekerlekli sahtekar da tekerlekli sandalyeyle gelsin. Böyle hasta edasıyla. Bir de böyle bir güzel serum falan takmamışlar mı böyle serum şişesi elinde tutarken böyle zavallı bir görüntüsü falan. Çok hasta, tansiyon hastası, ölüm döşeğinde görüntüler falan böyle verip siz güzel böyle Türk futboluna böyle sahip çıkın.
Oy, ay.
Aferin Ankaragücü taraftarı. Oradakiler için konuşuyorum. Bağırın büyük başkan deyin. E, eline sağlık deyin. E, ne kadar indirdiniz? Bayağı indirdiniz mi? Güzel böyle zarflar içinde mi geldi? Bağırın bağırın. Aferin. Yani bravo. Türk sporuna çok güzel böyle destek oluyorsunuz. Müthiş derecede e, büyük bir e, güç katıyorsunuz.
Tabii bunun bir affedilir yanı yok tabii.
Ulan.
Anladın mı? Ama gülüp bana gülme geldi. Anladın mı? Aynısını aynısını Fener, Galatasaray, Beşiktaş'ın da olsa taraftar yine başkanını, yönetimini falan alkışlar abi.
Al.
Öyle fanatizme boyutta.
Abicim o sakalı indirenler, oradan e, parayı alanlar, ondan sonra başkan onlara, oradaki adamlar hemen organize olmuştur.
Abi, abi, abi sakal bütün hepsi abi. Galatasaray'ın Galatasaray'ın tribünlerde elli bin seyir, elli bin seyircisi, elli bin seyircisi var.
Başkan e, paraları gönderdi arkadaşlar, hadi destek olalım diye. Ama o da o taraftar da seni kurtaramayacak.
Fener'in elli bin seyircisi var abi, yapma ya.
Bak başkan değil, o adam, o kişi, o saldırgan, o hain, o taraftar da seni kurtaramayacak.
Kurban olayım.
Oraya gelip bağıran o çapulcular da seni kurtaramayacak. O parayı indirmişler. E onlar da kurtaramayacak.
Üç büyük kulübün
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
üç,
Bay bay sana. Bay bay.
üç büyük kulübün taraftarı yapsın aynı şeyi abi vallahi öyle.
Sana bay bay diyoruz. Bay bay. Bitti artık. The end. Evet Sayın Arıcı, son sözü, pardon sorun sor.
Yo, rica ederim ya, bu çok önemli bir konu zaten. Abdurrahman abi, e, Ankaragücü'nün durumu ne olur?
Buyurun.
Yani sizce bir, Ankaragücü küme düşürülür mü? Tahminen. Yani kural nedir? Tabii bunda bir kuralı kaidesi var mutlaka. E, işte ceza alır mı? Ne kadar ceza alabilir? E, bu konuda e, müdahil olacak mısınız bu konulara? E, mahkeme olayları gerçekleşirse mahkemeye müdahil olacak mısınız aynı zamanda dernek olarak? Bunları öğrenmek istiyorum sizden.
Ta, tabii şimdi en sondan başlayalım. Ee, hakem kardeşimiz görev yaptığı süre içerisinde kamu görevlisi. Biliyorsunuz bunun kanunda yeri var.
Evet.
Ee, benim milletvekilliği döneminde iki şeyi koymuştuk kanuna. Biri e, hakemlerimizin kamu görevlisi sayılması, ikincisi de görevli izinli sayılmaları. Bu da dernek olarak da hem e, avukatlarımızla hem de dernek olarak biz de müdahale olacağız tabii buna. İkincisi e, cezalar e, Türkiye Futbol Federasyonu şeylerinde, talimatlarında belli. Bana göre e, tabii ki küme düşme veya diğer şeyleri e, bilemem. Türkiye Futbol Federasyonu'nun e, vereceği karar. Ama e, en ağır şekilde e, ceza verilmesi gerektiği inancındayım ben.
Evet.
E, şöyle ki yani Faruk Koca e, Başkan e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekilliği olarak görev almış bir arkadaşımız. Aynı dönem milletvekilliği yaptık. Yani e, temsil niteliği olan bir kişinin bunların nasıl yaptığına inanmak istemiyorum, inanamıyorum. Yani yerde yatan bir insanın tekmelenmesi, e, başına tekme atılması, yumruk atılması hakemler tarafından insanlık onuruna yakışmayan bir şey. E, şiddetle kınıyoruz tabii.
Tamam başkan. E, çok teşekkürler.
Sağ olun.
Ağzına sağlık. İyi geceler diliyorum.
İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, sağ olun.